Merhaba arkadaşlar. Kayıp şehir Atlantis'in gizemi iki bin yılı aşkın bir süredir şairlerin, bilginlerin, arkeologların, jeologların, okültistlerin ve gezginlerin hayal dünyasını meşgul etmiştir. Çağlar önce son derece gelişmiş bir ada medeniyetinin antik çağın en eski zamanlarında ortaya çıkmış ve büyük bir doğal felaket sonucu bir gecede yeryüzünden silinmiş bir medeniyet var olduğu düşüncesi, Atlantis hikayesinin tarihi bir gerçek olduğuna inananları dünyanın hemen her köşesinde bir zamanların bu büyük medeniyetinin kalıntılarını aramaya yöneltmişti. Birçok arkeoloğa göre Atlantis hikayesi hiçbir tarihi değeri olmayan bir masaldan ibaretti. Ve bir de birçoğu Atlantis hikayesine bunun kayıp bir ruhani ülkeyi temsil ettiği Lemuria, Mu gibi ya da açıkça var olduğu görüşünden yola çıkarak yaklaşan okültistler vardı. Peki Atlantis hakkında bu kadar farklı yorumun yapılmasına yol açan neydi? Acaba bu hikayenin ardında gerçeklik payı olabilir mi? Atlantis hakkındaki tüm bilgilerin çıkış noktası olan kaynak, Yunan filozof Eflatun'un milattan önce üç yüz elli dokuz üç yüz kırk yedi yılları arasındaki bir dönemde yazmış olduğu iki kısa diyaloğu Timaeus ve Critias'tır. Eflatun'un Atlantis hikayesi için tahminen temel aldığı kaynak, kendisinin uzaktan akrabası olan Solon adlı Atinalı ünlü bir yasa koyucu ve şairdi. Solon ise hikayeyi milattan önce beş yüz altmış dokuz beş yüz yirmi beş yılları arasındaki dönemin eski Mısır kralı Amasis'in Nil deltasının batı ucunda bulunan Sais kentindeki sarayını ziyareti sırasında duymuştu. Amasis'in sarayındayken Solon, Neit tapınağını ziyaret etti ve kendisine Atlantis'in hikayesini anlatan bir rahiple sohbet etti. Rahip ona o zamandan dokuz bin yıl önce Atlantik Okyanusu'nda Herkül kayalıklarının yani Cebeli Tarık Boğazı'nın ötesinde var olmuş Libya ve Asya'nın toplamından daha büyük bir adadan bahsetti. Atlantis, deniz ve depremlerin tanrısı Poseidon'un soyundan gelen kralların kurduğu ittifak tarafından yönetiliyordu. Ada ve onu çevreleyen okyanus adını Poseidon'un en büyük oğlu Atlas'tan alıyordu. Atlantisliler Atlantik'ten Akdeniz'e, güneyde Mısır'a, kuzeyde İtalya'ya kadar uzanan bir imparatorluğa sahiptiler. İmparatorluklarını Akdeniz'de daha da genişletme girişimleri sırasında Atina şehir devletinin başını çektiği Avrupalı güçlerle karşı karşıya geldiler. O zamanlar Atina, zenginliği küçük gören ve sade bir yaşam süren savaşçı elit bir kesim tarafından yönetilen büyük bir şehirdi. Atlantis orduları, müttefikleri onları yüzüstü bırakıp kaçtıktan sonra tek başlarına savaşa devam eden Atinalılara yenildiler.
Ancak Atinalıların bu zaferinden kısa bir süre sonra inanılmaz derecede yıkıcı bir deprem ve ardından büyük sel felaketleri meydana geldi ve Atlantis toprakları Eflatun'un deyimiyle korkunç bir gün ve gece içerisinde okyanusun derinliklerine gömülerek yok oldu. Eflatun'un adanın fiziksel ve politik yap- yapılanmasını çok daha ayrıntılı bir biçimde anlatmışken, diyaloglarında Atlantis'in yok oluşu ve Cebeli Tarık Boğazı'nın ötesindeki konumuna sadece birkaç satır ayırdığı görülüyor. Başlangıçta Atlantis, zengin doğal kaynaklara sahip muhteşem bir yerdi. Ormanları, meyveleri, vahşi hayvanları, filler de dahil ve sayısız metal madeni vardı. Adadaki her kralın üzerinde sınırsız bir hakimiyete sahip olduğu kendine ait kraliyet şehri vardı. Ancak Atlas'ın torunlarının yönettiği başkent aralarında en ihtişamlı olanıydı. Bu eski metropol, üzerinde şehrin savunması için yapılmış duvarların bulunduğu kara parçalarıyla birbirinden ayrılan üç eş merkezli su çemberiyle çevriliydi. Bu duvarların her biri farklı metallerle kaplıydı. Dıştaki bronz, ortadaki tene- tenekeyle kaplanmış, iç kısımdaki duvar ise bilinmeyen bir metalin orikalkumun kırmızı ışığıyla parlatılmıştı. Atlantisliler daire biçimdeki hendeklerin içinden merkezle denizi birbirine bağlayan bir kanal kazdılar. Ayrıca dıştaki hendeğin kaya duvarlarını oyarak bir liman inşa ettiler. Merkezi kaledeki ana tapınak Poseidon Tapınağı, Atina'daki Parthenon'dan üç kat daha büyüktü ve tamamen gümüşle kaplıydı. Kulenin altında kaplı olan tepe noktaları dışında tabii. Tapınağın tavanı fil dişiyle kaplıydı. Altın, gümüş ve orikalkumla süslenmişti. Bu garip metal ayrıca iç kısımdaki duvarları, sütunları ve tapınağın zeminini de kaplıyordu. Bunlara ilaveten tapınağın iç kısmında Poseidon'u bir savaş arabasında altı tane kanatlı atı sürerken gösteren heykel de dahil birçok altın heykel vardı. Bahsettiğimiz bu heykel o kadar büyüktü ki Tanrı Poseidon'un başı yüz on altı metre yüksekliğinde tavana değiyordu. Kayıp şehir Atlantis hakkında diğer tüm eski kaynaklar Eflatun'dan sonra ortaya çıkmışlardır ve eski çağlarda yaşayan insanların Atlantis'e ilişkin inançları hakkında heyecan verici olmaktan öteye gidemeyen incelemelerden ibarettirler. Milattan önce dördüncü yüzyılda Aristo'nun öğrencisi Yunan filozof Lesboslu Theophrastus Atlantis kolonilerinden bahsetmiştir. Ancak ne yazık ki eserinin önemli kısmı kaybolmuştu. Proklus, milattan sonra beşinci yüzyılda Eflatun'un diyalogları hakkında yazdığı değerlendirmelerde Atlantiklilerin çağlar boyunca Atlantik denizindeki tüm adalar üzerinde hüküm sürdüklerini belirterek Atlantis'in gerçek olduğundan bahsetmişti.
Proklus bize ayrıca Eflatun'un eserlerini ilk yorumlayan milattan önce dördüncü yüzyıldaki kişi olan Krantor'un Mısır'da Saiş'i ziyaret ettiğini ve orada üzerinde Atlantis'in tarihini anlatan hieroglif bulunan altın bir sütun gördüğünü söyler. Milattan sonra ikinci yüzyılda yaşamış Romalı yazar Claudius Alenius, Hayvanların Doğası Üzerine adlı eserinde Atlantis'ten Atlantik Okyanusu'nda bulunan Fenikelilerin ve daha sonra Cadiz'deki Kartacalıların geleneklerinde İspanya'nın güneybatı kıyısında bulunan bir eski çağ şehri olarak bilinen devasa bir ada olarak bahsetmişti. Atlantis efsanesi on dokuzuncu yüzyıldaki yeniden canlanışına kadar yüzyıllar boyunca genelde hiç gündeme gelmemişti. Günümüzde efsanevi adaya ilişkin ciddi anlamda araştırmaların başlangıcı Amerikan Kongre üyesi ve yazar Ignatius Donnelly'nin bin sekiz yüz seksen iki yılında Atlantis Nuh Tufanı'ndan Önce Dünya adlı eserini yayınlamasına da yayınlamasına dayanıyor. Donnelly, Eflatun'un Atlantik Atlantis hakkındaki rivayetlerini birebir alarak bilinen tüm eski çağ medeniyetlerinin kayıp adadan türediğini ileri sürmüştü. O yıllarda Madame Helena Blavatsky, Teosofi Derneği'nin kurucusu üyelerinden ve giderek büyüyen okült hareketinin liderlerinden biri, Atlantis ve Lemuria gibi kayıp adaların var olabileceği düşüncesiyle ilgilenmeye başladı. Blavatsky, bin sekiz yüz yetmiş yedide yazmış olduğu ilk eseri Sırrı Çözülemeyen Isis adlı eserinde Atlantis'ten sıkça söz etmişti. Görünüşe bakılırsa Madame Blavatsky'nin geniş kapsamlı eseri Gizli Doktrin bin sekiz yüz seksen sekiz, Atlantis'te yazıldığı iddia edilen Design Kitabı adlı mistik bir esere dayanmaktaydı. Gizli Doktrin'de Blavatsky, Atlantis'i ve halkını ayrıntılı olarak tanıtır ve ileri teknolojilerden, eski çağlara ait uçan makinelerden, devlerden ve doğaüstü güçlerden bahseder. Blavatsky'nin tanıtımlarında geçen bu vahşet içerikli kısımların bazıları Atlantis kuramcılarını belirgin şekilde etkileyebilirdi. Ama onun kayıp şehri daha başka, daha çok ruhani bir yermiş gibi görünüyor. Donnelly'nin fiziksel gerçekliğini ileri sürdüğü adadan tamamen farklı. yirminci yüzyılın başlarında dünyaca ünlü medyum Edgar Cayce, aralarında Atlantis'in de olduğu birçok okuma seansı düzenledi. Cayce, Atlantis'in gemilere ve uçaklara sahip, bu Blavatsky'nin iddialarıyla örtüşmekte ve bu araçların esrarengiz bir enerji kristaliyle çalıştığı gelişmiş bir medeniyet olduğuna inanıyordu.
Atlantis'in bir kısmının bin dokuz yüz altmış sekiz ya da bin dokuz yüz altmış dokuzda Bahama Adaları yakınlarındaki Bimini bölgesinde bulunacağını tahmin ediyordu. Eylül bin dokuz yüz altmış sekizde bugün Bimini yolu olarak bilinen yarım millik bir kireç taşı blok Kuzey Bimini açıklarında bulundu ve birçok kişi bunun kayıp Atlantis'in kalıntıları olduğunu düşündü. Ancak bin dokuz yüz seksen yılında A B D'li Jeolojik Araştırmalar Biriminde Eugene Sie'nin Bimini'de sular altındaki taşlar üzerinde yaptığı incelemelerin sonuçlarını yayımladığında bu konuda düşünülenden daha farklı gerçeklerin söz konusu olduğu saptandı. Bu testin sonuçları söz konusu blokların doğal yollarla oraya yerleşmiş olduğunu gösteriyordu. Taşların içine yerleşmiş deniz kabuklarından elde edilen radyokarbon verileri bu yolun yapılma tarihi olarak milattan önce bin iki yüz ile milattan önce üç yüz arası bir zaman dilimini işaret etmişti. Bu sonuç Atlantis hakkında ileri sürülen tarihlerden çok daha geç bir zamandı. Birçok araştırmacı eski çağlardaki yazarların söylediklerine uyarak Orta Atlantik Dağ sırasını okyanusun merkezinde bulunan uzun bir denizaltı volkanları zinciri kayıp şehrin kalıntıları olarak tanımlayıp Atlantis'i Orta Atlantik'te araştırmışlardı. Günümüzde kıtasal sürüklenme, levha tektoniğinin hareketinden dolayı ortaya çıkar kuramının ortaya çıkışıyla birlikte jeologlar Atlantik'te büyük bir adanın olma ihtimali bulunduğuna karar vermişlerdi. Yine de levha tekton-, tektoniği hala bir kuramdı. Bu yüzden gerçekliği kanıtlanıncaya kadar Atlantik'teki kayıp adanın varlığına inananlar araştırmalarını sürdüreceklerdi. Araştırmacılar eğer ada Orta Atlantik'te ise sular altındaki bir dağ sırasının ortasında bulunan dokuz adalık bir takım ada olan Azor Adaları'nın kayıp şehrin kalıntıları olabil-, olabileceğini düşünüyorlar. Araştırmacıların bu görüşleri Ignatius Donnelly'nin bin sekiz yüz seksenlerde öne sürdükleriyle örtüşmekte. Farklı kesimler kalıntılara dair ihtimallere Madeira, Kanarya Adaları ve Yeşilburun Adaları'na da eklerler ancak saydığımız bu topraklarda bugüne kadar kayıp bir medeniyetin en küçük bir izine bile rastlanmamıştı. İstisnasız her yıl Atlantis bulundu manşeti gazetelerdeki yerini almaktadır. Aslında Atlantis'in bulunduğu yer hakkındaki varsayımlar inanılmaz derecede fazlaydı. Geç Tunç çağındaki Girit'te yaşanmış olan çevresindeki adalardan Tiera'da, bugünkü adıyla Santorini, Santorini meydana gelen büyük bir depremde yıkıldığı öne sürülen Minos uygarlığının Girit uygarlığı olarak da bilinir. Eflatun'un Atlantis üzerinde dolaylı bir etkisi olduğu düşüncesi uzun bir süredir yaygındı. Ancak geç Tunç çağı Girit'i üzerine yapılan araştırmalar Minos uygarlığını Tiera depreminden çok uzun süre sonra da gelişmeye devam etmiş olduğunu ortaya çıkarmıştı.
Avrupa ve Akdeniz'de ileri sürülen diğer muhtemel konumlar İrlanda, İngiltere, Finlandiya, Kuzeybatı Almanya kıyılarındaki Helgoland Adası, Güney İspanya'da bulunan Endülüs, Cebeli Tarık Boğazı'ndaki Spartel Adası, Sardunya, Malta, Yunanistan'ın Helike şehri, Akdeniz'de Kıbrıs ve Suriye arasındaki bir bölge, İsrail, Türkiye'nin Türkiye'nin kuzeybatısında bulunan Truva ve Tannis'tir. Dünyanın diğer kısımlarından da Karadeniz, Hindistan, Sri Lanka, Endonezya, Bolivya, Fransız Polinezyası, Karayipler ve Antarktika kayıp şehrin olası konumu olarak ileri sürülmüştü. Birbirinden oldukça farklı bu kadar kuramın olması, Eflatun'un Atlantis'inin itibarını yitirmiş ve açgözlü Atlantis İmparatorluğu'na karşı savaşan kusursuz devlet olarak Atina'yı yüceltmek için tasarlanmış politik bir do- dokundurmadan başka bir şey olmadığını düşünen birçok araştırmacının şüpheli, şüpheciliğini araştırmıştı. Onlar için hikaye Eflatun'la başlayıp bitiyor. Solon'un Mısır'ı ziyaret ettiği ve Sais'teki rahipten hikayeyi dinlediği gerçek değildi. Bu araştırmacılara göre Eflatun'un Atlantis'in Atlantik'te Cebeli Tarık Boğazı'nın ötesinde olduğunu söylemesinin nedeni, ünlü filozofun zamanında bu devasa okyanusun dünyanın bilinen sınırlarını temsil ediyor olmasıydı. Yine de Eflatun öncesi edebiyat eserlerinde Atlantis'e değinilme, değinilmesine rağmen Yunan tarihçi Herodot'un milattan önce dört yüz seksen dört dört yüz yirmi beş Tarihler adlı eserinde Solon'un Mısır'da Sais'te Amasis'ten bazı kanunlar aldığını belirterek bu hikayeden söz edilmişti. Bu, Eflatun'un diyaloglarında belirttiği zamanda Solon'un Mısır'da bulunduğunu gösteriyor. Eflatun'un yazdıklarından kısmen Atina'yı yüceltmek istediği, zenginliğin ve gücün kusursuz yapılanmış ve iyi yönetilen bir toplumu yenmeye yetmeyeceği yönündeki politik ve felsefik fikirlerini iletmeyi amaçladığı belliydi. Varsayımlarını ilgi çekici hale getirmek için doğal felaketle gelen bir yıkım gibi gerçek olaylardan ayrıntılar eklemiş olması da mümkündü. Bunun için ünlü filozofun çok da uzağa bakmasına zaten gerek kalmazdı. Milattan önce dört yüz yirmi altı yılının yazında eski çağ tarihinin en yıkıcı depremlerinden biri Yunanistan'ı tam Atina'nın kuzeyinden vurdu. Bu büyük deprem takiben oluşan tsunami, Atalanta adlı bir adanın bir bölümünü de yok ederek Atina'nın kuzey kıyısında büyük hasara yol açmıştı. Milattan önce üç yüz yetmiş üçte Eflatun diyaloglarını yazmadan sadece on beş yıl kadar önce yıkıcı bir deprem ve tsunami Yunanistan'ın anakarasındaki Kronit Körfezi'nin güney kıyısında bulunan zengin Yunan şehri Helike'yi yıkmış ve sular altında bırakmıştı.
Helike, Poseidon'un şehri olarak biliniyordu ve deprem ve denizlerin korkunç tanrısının kutsal ormanı da Delphi'dekinden sonra en önemli orman buradaydı. Elbette o depremler ve Eflatun'un Atlantis'inin yok oluşu arasında ünlü filozofun hikayesinde kendi ülkesinin yakın tarihini resmettiğini gösteren bağlantılar vardı. Ancak eğer Eflatun fikirlerini öne sürmek için Yunanistan'ın o zamanlarda yaşadığı felaketleri kullandıysa neden hikayesini Mısırlı rahiplere bağladı? Pek tabii ki çağdaşları da Atina ve Korint'te olmuş yıkıcı bir depremi anlatmayı akıllarına getirebilirlerdi. Hele ki o deprem sadece on ya da yirmi yıl önce meydana gelmişse. Bu durumda Eflatun'un hikayesine kaynak olarak kullandıkları arasında hala eksik bir nokta varmış gibi görünüyor. Atlantis'in konumu hakkındaki en güncel, güncel kuram iki bin dörtte Almanya'nın Wuppertal Üniversitesi'nden Doktor Rainer Kühne tarafından ortaya atılmıştı. Kühne, uydu fotoğraflarını kullanarak İspanya'nın güneybatısında Eflatun'un Atlantis tarifiyle örtüşen özellikleri olduğu görülen bir bölgenin bulunduğunu tespit etti. Cadiz şehri yakınlarında bulunan Marisma'da Hinojos adlı bir tuzlanın fotoğrafları, iki dikdörtgen yapı ve muhtemelen bir zamanlar onları çevrelemiş olan bazı eşmerkezi dairelerin parçalarını göstermekteydi. Doktor Kühne'ye göre söz konusu dikdörtgen yapılar, Eflatun'un diyaloglarında anlattığı gibi Poseidon'a adanmış gümüş bir tapınağın ve Kleito ve Poseidon'a adanmış altın bir tapınağın kalıntıları olabilir. Kühne ayrıca bu bölgenin muhtemelen milattan önce sekiz yüz beş yüz yılları arasında bir sel felaketiyle yıkılmış olduğuna inanıyor. Yunan kaynakların hikayenin çevirisini, çevirisini yaparken Mısır dilinde kıyı şeridi anlamına gelen bir kelimeyle ada anlamına gelen bir diğer kelimeyi karıştırmış olabilecekleri düşüncesinden yola çıkarak Atlantis'in bir adada değil anakarada bulunduğu fikrini savunuyor. Doktor Kühne kuramlarını sınamak için yakın gelecekte o bölgede kazı çalışmaları düzenlemek istiyor. Acaba tam da Herkül kayalıklarının ötesinde bulunan bir bölgede yapılacak olan bu kazılar nihayet Atlantis'in üzerindeki sır perdesini kaldıracak mı? Teşekkürler arkadaşlar.